Ürünlerimi açıp hızlı hızlı size göstereyim. Yepyeni ürünlerim. Şöyle yavaş yavaş içini kesmeden dikkatlice açıyorum. Yepyeni model bekleyenler, yeni ürün bekleyenler, işte size sürpriz. Açalım, şöyle koyalım. İşte muhteşem bir ürün. Hemen açalım. Güzel battaniye takımını gösterelim. Bekle. İşte bu şekilde. Şöyle ha, hafif indirip şöyle boynu posunu gösterelim. Bakın doksan santim bir metre aralığında kocaman battaniyemiz. Her zaman olduğu gibi uzun kollu hırkamız, yelek, atkı, patik, bere. Hemen ikinci parçamızı da açalım. Diğer modelimizi de gösterelim. Bakın bu şekilde muhteşem birinci kalite ürünler. Mavi bekleyenler, işte mavim hazır. Kalpli takımı isteyenler hemen bana yazın. İkinci takımı merak ettiniz. İkinci takımım geliyor. Yine aynı örgü, aynı işçilik ve muhteşem bir gül kurusu set. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Kocaman bir battaniye, uzun kollu hırkam. En çok beğenilen modellerimden birisi bu. Yeleğim, yarım kol yelek, atkı, patik, bere. Parçası da orada. Dünyanın her yerine kargo sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekiz. Al gül kurusunu.